Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacak. Bakın yeni güncelleme geldi. Hemen Brawl Stars'a girmeniz lazım. Mega kutu veriyor. Şöyle büyük mega kutulardan veriyor ücretsiz bir tane. Evet. Benim mega kutudan şu gene çıktı. Diğer kutudan mister P çıktı arkadaşlar. Ben mister P'nin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Biraz deneyelim bakalım. Gene şöyle bir deneyelim. Duvar arkası vurabildiğini biliyoruz. Hem kafasına vurması hem de patlaması iyi bir özellik arkadaşlar. Hem kafasına çarpıyor can götürüyor. Hem de patlıyor can götürüyor. Tak. Ben hep şöyle içine girince bu kafa, ben zannediyorum ki şey oluyor. İçindeki şey ateş ediyor zannediyorum. Şöyle. Pisrek. Şöyle denedik. Şimdi çıkalım. Çıkalım. Şimdi seçtiğimiz bu karakter mister P. Yani yeni karakteri almama az kaldı. Bu. Sonra hedeflerime çıkacağım. Sonra da M Z'yi alabiliriz zaten. Aa, bakın arkadaşlar, abim bunların hepsini geçebilir. Yani şu anda kupa düştü. Şu, şu yerde. Şu yerde bakın arkadaşlar. Çok geride kaldı o. Bulun orada. Bulu aldı. Sadece savaşçı Bulu alabildi. Sonra zaten başka bir şey alamadı. Çünkü hesabı E C ile büyük E C ile bamlandı arkadaşlar. Gireyim falan demeyin, bamlandı. Siz de bamlanırsınız. Zaten bamlı bir hesap artık yok. Bamlı hesabı almak istemezsiniz herhalde. Yok olsa bile. Aa, bakın arkadaşlar. Tehlike diye biri var menüde. Aa, davet edilemedi. Neyse, şimdi girelim çift hesaplaşmamıza. Hızlı atış nişan almaya zaman ol... Eyüp, reklam. Böyle şeyler çıkmak zorunda mı ya? Şimdi rap yazıyor.
O ne lan? Hasiktir ki. O ne lan? Aa, bakın arkadaşlar herkes haber yapmaya başladı. Abime de Jack çıktı. Abime gerçekten Kodes söylemeyeyim. Siz zaten diğerlerini bilemezsiniz. Diğer işaret, işaret olan soru işareti, senin kendi soru işaretin var tabi. Sizin hesabınızı çıkmamış da olabilir. Benimkine çıktı bir şey. mister P çıktı, evet. Bu canla ölmem imkansızdır. Colt. Colt'u şu anlığına öldürebilirim. Hop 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 hop. Kafana çarpar öldürür seni ha abi. Karakter çok özel bir karakter. Çıkaramadık. Ama sonunda çıktı. Değil mi? İşte gördüğünüz gibi şöyle benim hesabıma giriş yapmayın bu arada. Giremezsiniz de zaten. mister P'yi alamazsınız. Oyun, oyunda mister P'yi almak imkansız olabilir sizin için. Her saniyede bir vallahi C Jacky, ooo Jacky geldi. Zaten ücretsiz olan bir Jacky var. Ay, Jacky ücretsiz diyorum. Bir anlığına oynamayı bırakacağım zannettim de. Ay. Takcaklı biz biz ismi. Takcaklı ne lan? Özelliğini hemen anlatmam lazım. Dur bir dakika. Zaten abim özelliğini Haberi var. Tabii ki de arkadaşlar. Videoyu kapattıktan sonra yapacağım. Şimdi iki maç oynayacağım sadece arkadaşlar. İki maç oynadım. Şimdi çıkalım bundan. Şimdi Şimdi hadi bay bay arkadaşlar.